Merhabalar. üç Nisan iki bin yirmi Cuma. Bugün dokuzuncu sınıflar için bir periyodik cetvel, periyodik, <laughs> periyodik cetvel, periyodik çizelge ya da periyodik tablo adı verilen konuyu kısaca anlatmak istiyorum. Videoları kısa tutmak istiyorum artık. Ee, şöyle, öncelikle tabii periyodik cetvelin bugünkü durumuna gelmeden bir tarihçesinde kimler geçmiş, kimler neler yapmış onlardan hızlıca bir bahsedeyim. Ee, Alman kimyacı Döbereiner triadlar kuralını buluyor. Bunların ayrıntısına girmeyeceğim. Ee, İngiliz kimyacı John Newlands oktav kuralını, Oktav kuralı adlı bir çalışma sergiliyor. Ee, Sean Curtis silindir periyodik tablo oluşturuyor. Ve son aşamada birbirlerinden habersiz Alman kimyacı Lothar Meyer ve Dimitri, Rus kimyacı Dimitri Mendeleyev birbirlerinden tamamen habersiz o gün bilinen elementlerin atom kütlelerine baz alarak bir periyodik tablo düzenliyorlar. Ve bugünkü kullandığımız modern periyodik tabloya çok benzer bir çalışma ortaya koyuyorlar. Dimitri Mendeleyev biraz daha hızlı davranıp patentini daha önce aldığı için onun ismi daha çok bilinmekte ve onun ismiyle anılmaktadır. Periyodik tablonun mucidi sözü ona onun için kullanılmaktadır. Son aşamada Henry Moseley, İngiliz kimyacı, X ışınlarıyla elementlerin atom numaralarını tespit ediyor ve modern periyodik tablo atom numaralarına göre dizilmiş oluyor ve bildiğimiz, herkesin bildiği şu modern periyodik tablo karşımıza çıkmış oluyor. Modern periyodik tabloda e, yüz on sekiz tane bilinen, bugün yüz on sekiz element vardır ve bunlar atom numaralarına göre dizilmişlerdir. Atom numarası bir olan hidrojen başta, iki helyum diye gidiyor. Bu e, yatay sıralar ve düşey sütunlardan oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Bakın ilk yatay sırada iki tane element mevcut. Yatay sıralara periyot adı verilmekte, düşey sütunlara ise grup adı verilmektedir. Periyodik tablomuz bizim yedi tane yatay sıradan, yani yedi periyottan oluşmakta, on sekiz tane de düşey sütundan, yani on sekiz gruptan oluşmaktadır. Ee, daha geleneksel, daha e, çok bilinen isimleriyle işte bir A grubu, iki A grubu, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A grubu ve burada da sekiz tane B grubu olmak üzere gruplar mevcuttu. sekiz B'nin e, üç tane sütuna sahip olduğunu da gözden kaçırmamamız gerekiyor. E, ilk periyot çok kısa bir periyottur. İki elementten oluşur. İkinci ve üçüncü periyot sekizer elementten oluşur. Dördüncü ve beşinci periyoda bakın şurada geçiş metalleri de dahil olduğu için on sekizer elementten oluşur. Altıncı ve yedinci periyotta otuz ikişer elementten oluşur. Çünkü lantanit ve aktinitler de altı ve yedinci periyottan, e, periyoda ait elementlerdir. Bunların dışarıya alınmasının nedeni periyodik tablonun özelliklerini bozmasın maksadıyla dışarıda gösterilmiş ve ayrı bir ayrı birer e, element formatındadır onlar. Çünkü birbirlerine daha yakın özellikte elementlerdir. Lantanitler birbirlerine yakın özellikte elementlerdir. Aktinitler de aynı şekilde birbirlerine benzer özellikte, benzer kimyasal özellikte olan elementler olarak düşünüldüğünden dışarıya alınmıştır. Bu grupların özel isimleri de vardır. Bu özel isimleri şöyle bakacak olursak, bir A grubu yani birinci grup alkali metaller, iki A grubu ikinci grup toprak alkali metaller, üç A grubu on üçüncü grup toprak metallerdir. Bunlar özellikle öncelikle önemli grup isimleridir. Bunları aklımızda tutalım. dört A grubu on dördüncü grup karbon grubu, beş A grubu on beşinci grup azot grubu, altı A on altıncı grup oksijen grubudur. on yedinci grup yani yedi A grubu da halojenlerdir. Yine öz-, öncelikli ve akılda tutulması gereken bir grup ismidir. on sekizinci grup yani sekiz A'da soy gazlar ya da asal gazlar olarak bilinir. Tepkime vermeyen anlamına gelen inert gazlar, e, tabiri de bunlar için kullanılabilir. B gruplarına geçiş metalleri, lantanit ve aktinitlere de iç geçiş metalleri denmektedir. Periyodik cetvelde özelliklerin değişimi konusuna daha sonra geleceğim. Evde kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.